Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız.
Atatürk, 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Eminim küçükler, eminim büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Nay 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 nay. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa.
Nisan. Ey benim mavi gözlüm, izinden yürür neslim. Bu bayram bizim bayram, elleredir bu nara. Haykırırım her yerde, en büyük benim atam. Var mıdır onun gibi başka yerde bir adam? Yine bir 23 Nisan, atamdan büyük armağan. Kutlayalım birlikte bu coşkuyu her zaman.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmez bir ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün benim bayramım. Bugün 23 Nisan. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
23 Nisan, şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşam. Hep verirsek el ele.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bana, bana, Z, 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 Y, bana, Z, Z, O, Y,
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bütün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bir hilal uğruna gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla. Atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayram dalgın aşkla. Bir hilal uğruna gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla. Atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayram dalgın aşkla. 23 Nisan, 23 Nisan, kalplerde umut, gönlümde sevdam. Ne mutlu bize, tüm çocuklara, atamızdan armağan 100. yılda.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan. Yaşasın Türkiye!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sıvalar saçar. Altın güneş orada sıvalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevherde.
23 Nisan kutlu olsun. Severim küçükte, severim büyükte. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi türkü sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.
Her tarafta var bir gün. Çünkü en sevinçli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle dalıyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Atatürk'ten armağan.
Bugün 23 Nisan.
Bayram kutlu olsun arkadaşlar.
La la la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
23 Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayram ağaç bile kıpırdandı yapraklar. Hakkında güzelce oyna, sevin hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna, tutuşalım el ele. Bir yere toplanan atamıza bak hele, tekrar tekrar analım. Kıymetini kim bilmez, eşsiz güzel vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın. Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayramlar göster.
Dağlarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Dağlarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Ocakta alev alev, bir sevgi çiçekleri. Ocakta alev alev, bir sevgi çiçekleri. Onlar başı çekecek bizim halayı. Onlar başı çekecek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı.
Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun.
23 Nisan, kucak dolusu sevgiler Atatürk'e gönülden. Bayram geldi, coşalım, sevinelim yürekten. Bayraklar elimizde,
Koşalım meydanlara. 23 Nisan şiirleri armağandır atama. Bu bayram bizlere. Atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün 23 Nisan.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin, bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Nisan kutlu olsun çocuklar, bayram olsun. Bahçelere ve parklara kavuşacağız. Sizi çok seviyorum.
Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Sağlıkla kalın.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız.